Öğretmedi. Ben salsa dedim, gel salsa öğrenelim, öğreteyim sana. Diyor ki salça. Salsa salça olur mu arkadaşlar? Bir de ona gösterir ki beni yere düşürdü. Hala da sırtım ağrıyor arkadaşlar.
Ağrıyor mu?
Bu hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Allah'ın dağısı. Bu hemzo hemzo. Bu ancak ot yemeyi biliyor arkadaşlar.
Bak biri orada yazmış, Yılmaz bununla evlenmez demiş. Babacan demiş.
Şimdi anket yaptınız.
Ben tutayım.
Anketlerinizde ha.
Abi bugün bunu eşeğe bindirir miyiz abi?
Dur dur dur.
Abi canlı yayın.
Ben de yaptım. Bir de beni göstersene.
Ya yönetmenimi göster,
Bak yönetmenim.
Bir
yönetmenimi göster.
Benim yönetmenim.
yönetmen daha.
Evet efendim, ben Aydoğan Güvenilir. Bana her konuda güvenebilirsiniz.
Yönetmeni hepsi canlı.
Tanıyorlar mı?
Ben hepsini çok seviyorum.
Saygılar sunuyorum herkese.
Evet.
Yakında ben de açmaya başlayacağım. Çok hoşuma gidiyor bu TikTok. Sevgiler ve saygılar.
Evet aşk o. Arkadaşlar düzgün yorum yapın lütfen. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Ya bir Süleyman abi kocaman bir fenomendir. Nasıl 500 kişi geliyor ki?
Kaç?
500 kişi.
Baba alıyorsun sen.
Az.
500?
Evet.
Daha gelecekse daha yeni açtık.
Gelir, daha yeni açtılar.
Biz daha yeni açtık.
Yeni açtılar.
500 kişi az. Sen nasıl fenomensin?
Bir yarım saat geçti.
Ha?
Rengini düzelteyim dur.
Sen nasıl bir fenomensin?
Can biz daha yeni açtık. Arkadaşlar burada bizi bu hesabı takip edin.
500 geldi.
Biz burada hesap açacağız. Burada sürekli canlı yayın açacağız. Yönetmenim Süleyman yönetmenimdir. Bütün videoları paylaşan benim hocamdır. Çok iyi bir insan. Çekimlerde hepsi o bizi götürüyor, o bize video yapıyor.
Peki bir
Ben seni şimdi daha bilmiyorum. Daha bak beni böyle yaparsa vazgeçerim. Bak beni sinir etme yine ha.
Cuma günü
Ha?
Cuma günü uçan halay var mı?
Ben ne bileyim cuma günü şu an hava var yok.
uçan halay var.
Süleyman abi yetiş.
Şimdi senin annen bu işe rızası var mı?
Bence seni bir uçuralım.
Annen bak şimdi anket yaptınız.
Evet.
Annem yok dedi.
Annen istemiyor.
Evet.
Eyvah eyvah.
Benim annem istemiyor.
Bak annesi istemiyor.
Benim de babam istemiyor.
Annem istemedi.
Benim de babam istemiyor. Böyle efendim.
Ama nasıl yapacağız nişanı?
Ama nasıl yapacağız?
Benim babam da istemiyor.
Ya bırak şu efek mefeki ya. Sürekli efek ya. Sen doğal güzelliğin olsun.
Yok ben zaten güzelim. Ben zaten güzelim canım.
Yani şimdi
Benim güzelimi kıskanıyor arkadaşlar.
Ben de mi? Ben senden daha güzelim.
Evet sen kıskanıyorsun.
annen baban istemiyor. Nasıl olacak bu iş?
Benim babam da istemiyor arkadaşlar. Bunu da annesi istemiyor. Benim de babam istemiyor. Sanki ben ona yalvarıyorum da sen beni seviyorsun.
Şirin 65 hemşerim hoş geldin.
Valla ben değil.
Ya ben seni seviyorum. Sen de beni.
Murat, bu işe ne diyorsun yani sen?
Murat bu işe ne diyor?
Yani bunlar
Bu nişanlanıyor. Sen bu işe ne diyorsun?
nişana.
Dur ben.
Ya Allah.
Bu karı seni almaz.
Ya nasıl almaz Murat?
Almaz.
Söyle Murat konuş. Murat konuş.
Bu karı baka baka sana mı bakacak?
Murat nasıl? Sigarayı göster. Niye?
Hayır, sana mı bakacak?
Helal olsun.
Bana mı söyle.
Adam adam adam. Helal olsun.
Ben uçan halay yapıyorum.
Tamam.
Doğru söylüyor.
Yan yana arkadaşlar, yan yana yakıştıran var mı?
Helal olsun. Helal olsun.
Yakıştıran var mı?
Helal olsun Murat'a. Murat yazı kalp koyun.
Ha.
Murat yazı kalp koyun.
Evet.
Yani.
Sana mı kalp? Beni zor ikna edersin sen.
Çocuklarınıza bakın.
Çok yakışıklıymış. Ay çok yakışıklıysa gel al sana bir.
Bak bu böyle yaptı mı benim denge ayarlarım bozuluyor. Ya Rabbim ya Resulallah.
Al götür.
Çocuklarınıza mı bakacağız mecburiyet?
Bu kelime kullanma, benim
Boş ver.
Sigara sigara sigara
kendi ayarım
Tamam.
sigara ilan aldı. Sigara içiyor sigara.
Ha İlal geldi, kapat.
Ha ilan aldı. Sigara sigara sen gösterdi, kısıtlama geldi.
İlal geldi.
Ha.
Kısıtlama geldi.
Bir şey olmaz, kapanmaz.
Kapanı gidiyor.
Gösterme sigarayı.
Ha.
Kapat bir daha aç. Kapat bir daha aç.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben ona, bu sence evleneyim mi evlenmeyeyim mi? Sence bu Hemzo bana yakışıyor mu? Yakışmıyor mu? Ben ona dans öğrettim, dans olmayı bile bilmiyor. Yemek yemeyi bilmiyor. Çatal kaşık kullanmayı bile bilmiyor. Bana nazar boncuğu koyuyorlar, kalp koyuyorlar.
dengesiz ya. O saat sonu belli. Geçen gün de buna
Murat tamam.
Beni çok seviyorsunuz değil mi arkadaşlar?
kafası
Ben de sizi çok seviyorum. Kısıtlama geldi, kapattım, tekrar açacağız. Bu hesabı takip edin arkadaşlar.
Çakmak verin bana.
Seviyor musun beni?
Her şey gerçeği burada.
Seviyor musun beni?
Seni sevmiyorum.
Çakmak Süleyman abi, çakmak versene.
Niye?
Sevmiyorum.
Seviyor musun?
Hayır.
Niye?
Öyle kolay değil yani. Sen. Ben bir ünlü, ben bir fenomenim. Ben bir sanatçıyım yani. Tek suçum güzel olmak.
Ben neyim? Ben neyim?
Sen hemzo, sen hemzo. Dağda ancak ot yersin, uçarsın.
Allah.
Tabii senden ancak o çıkar, başka bir şey çıkmaz.
Süleyman abi, bu, yönetmenim bu nasıl bir konuşma?
Yani bu dansı nasıl öğretebildi bana?
Dans benim sayemde öğrendi.
Sen dansın. Dans.
Ben, bana baka baka öğrendi. Ben oynadım, sen de bana baka baka öğrendin. Yoksa sen kim, dans kim? Bir de zıplıyorsan ve nefesin gidiyor.
Allah. Ya?
Bence de.
Ama Yılmaz saklı diyorlar.
Ha? Niye kaçsın istiyorlar?
Niye kaçsın?
Bence de gitsin, bana layık değil o yüzden. Bana hayranlarım, sevenlerim diyor ki Yılmaz sana layık değil. Sen bana layık değilsin.
Allah.
Ben daha güzelim.
Niye layık değilim? Ben yakışıklı değil miyim?
Yok, yakışıklı değilsin.
Tamam.
Senin saçların yok, dişlerin ağzın kokuyor.
Yakışıklı. Ağzı kok.
Boyun kısa.
Ha Yılmaz iyidir diyor. Burhan Çelik demiş.
Sen bu alnında bir tane çizik var.
Arkadaşlar onun boyu kısa.
Evet bu çizik sen bunu sen çizdin.
Nereden geldi o çizik?
Yalan söyleme.
Tabii.
Sen de Murat'ın oğlu yaptı.
Ay sen yaptın.
Kemal yaptı. Yemin et. Tamam yemin et.
Ben böyle seni öperken oldu.
Tamam yemin et. Ay ne kadar yalan söylüyor. Sen kime beni öpecek?
Ama sen kim ben kim?
Arkadaşlar yalan söylüyor. Vallahi asla beni öpmez. Asla asla asla.
Allah Allah kim diyor? Ya sen nişanlı mısın?
Kısıtlama geldi. Bir kapat arkadaşlar.